Dilimde sabah keyfiyle yeni bir umut türküsü. Kar yağmış dağlara, bozulmamış ütüsü. Rahvanatlar gibi ırgılanan gökyüzü gözlerimi kamaştırsa da geleceğim sana. Şimdilik bağlayıcı bir takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Ay, şofa yakın bir mum gibi erimeden. Dağlar çivilendikleri yerden çürümeden bebekler hayta hayta yürümeden geleceğim diyorum. Geleceğim sana. Ne olur kesin bir takvim sorma bana. Ihlamurlar ah, çiçek açtığı zaman. Beklesen de olur, beklemesen de. Ben bir gök koşuyum sırmalık esende. Gecesi uzun süren karlar buzlar ülkesinde. Hangi ses yürekten çağırır beni sana? Geleceğim diyorum takvim sorma bana. Ahlamurlar çiçek açtığı zaman. Bu şiir böyle doğarken dost elin elimdeydi. Sen bir zümrüdü ankaydın, elim tüylerine değdi. Sevda duvarlarını açtım, sendik bu tılsım neydi? Başka bir gezegende de olsan dönüşüm sana. Kesin bir gün belirtemem, ne olur takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Eski dikişler sökülür de kanama başlar seniden. Ya Yaralarıma en acı tutunları basacağım ben. Yeter ki bir çağır beni çiçeklendiğin yerden. Gemileri yaksalar da geleceğim. On iki ayın birisinde kesin takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Bak işte notalar karıştı. Ezgiler muhalif, hava kurşun gibi ağır, yağmursa arsız. Ey benim alfabemdeki kadim elif, ne güzellik ne de tat var baharsız. Güzellikleri yaşamak için geleceğim sana, geleceğim diyorum, biraz mühlet tanı bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman ben güneş gibi gireceğim. Her dar kapıdan kimseye uğramam ben sana uğramadan kavlime sağdığım sağdığım sana takvim sorup butu çizdirme bana ben sana çiçeklerle geleceğim ıhlamurlar çiçek açtığı zaman.